Merhaba. Biraz önce hastamıza baktık. Doğuma yakın bir haftadayız ama bu bebeği doğurtalım mı doğurtmayalım mı derken bebeğe puan vererek, tabii ki annenin genel durumu iyiyse karar verirken bebeğe puan veriyorum. Bebek benden ne kadar yüksek puan alırsa o derece bekleyebiliyorum. Beklemek, bekleme, bekleme diye bana uyarı verebilir bebek. Evet. Bunlar nedir? Hep hareketsiz olması, solunum yapmaması, suyun az olması, tonusunun kötü olması, NST'nin kötü olması, Doppler'in kötü olması. Evet. Bunlarla ben bebeğin kötü olduğunu anlayabilirim. Ama iyi olduğunu anlamak istiyorsam, evet. Vücut hareketinin iyi olması, suyun, amniyon sıvısının cebinin o haftaya göre değerlendirmiş olmam, gross vücut hareketi, vücudunun dönerek hareket etmesi, yani büyük hareket yapmış olması ve kolların ve bacakların tonusunun iyi olması, tonusun iyi olması. Evet. Onun dışında solunum yapması. Solunum yapmasından da 2 puan veriyorum bebeğe. Aslında solunum yapan bir bebek, yani hıçkıran bebek anlamında geliyor ve bu bizim için iyi bir şey. Hemen doğum olmayacağını da gösterir. Bebek için iyi olduğuna dair de artı 2 puan daha verebilirim. O zaman 8 üzerinden 8 alır bebek benden. 2 puan da NST'ye girecek örneğin. Yaklaşık 20 dakikada 2'den fazla hareket ediyor olması ve bebeğin kalbinin 15'ten fazla artması benim için önemli çünkü. Böyle 10 üzerinden 10 verdiysem bekleyebilir. Annenin genel durumu da iyiyse bebeğin sabrı var demek. Bebeğin sabrı var mı? Bebek iyi mi? Ultrasonla böyle bakıyorum. Görüşmek üzere. Güzel günler.